Aslı bırak kolumu. Bir daha bırak demeyeceğim ona göre.
Tamam. Git. Bugüne kadar sabrettim ama artık yeter. Eğer bir kere daha hayatıma karışırsan çok fena olur.
Abla? Anlamadıysanız bir kez daha söyleyeyim. Cansu burada bizde kalacak.
Hele bir gel, bütün dertler
Asıl Cansu'nun payına göz diken sensin. Ama avucunu yalarsın.
Çantanı bende unutmuştun ya. İçinde bir ilaç buldum.
Paris'e dönmem lazım.
Gel kurtar bizi, hele bir gel.
Buyur.
Sağ ol.
Cansu'yu verin gidelim.
Seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.